Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İmâm-ı Rabbâni Hazretlerinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la alakalı görüşleri. İnşallah tam bir şekilde Mehdi Aleyhisselam da zuhur edecektir. Bu makamdan haber veren tabakat meşayihi azaldı. O makamın ilimlerinden ve marifinden kelam şöyle dursun. İş bu makam şu ayeti kerimede manasını güzel bulur. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir. Cuma suresi dördüncü ayeti kerime. Gelmesi vaat olunan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dahi terbiyesine gelen ilim sıfatıdır. Hazreti Ali gibi Hazreti İsa ile münasebeti vardır. Hazreti İsa'nın kademi Hazreti Ali'nin başında olup bir kademi dahi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın başındadır. Geleceği vaat edilen Hazreti Mehdi Aleyhisselam velayetin ekmeliyetini alacaktır. Bu tarikat-ı aliye üzerine gelecek ve bu silsile-i aliyeyi tamam ve tekmil edecektir. Zira bütün velayet nispetleri bu nispeti aliyenin altında bulunmaktadır. Sonra gelenlere nasıl bu hükmü yürüyebilir ki onlar arasında Hazreti Mehdi Aleyhisselam vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onun kudümünü ve vücudunu müjdelemiş. Şöyle buyurmuştur. O Allah'ın halifesidir. Muhbir-i Sadık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin haber verdiği kıyamet alametlerinin hepsi haktır. Onlarda yalan ihtimali yoktur. Onlar arasında şunlar vardır. Alışılmışın aksine güneşin mağripten doğması, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru, Ruhullah İsa'nın nüzulü, Resulullah Efendimiz'e ve ona salatü selam Deccal'in çıkması, Yecüc ve Mecüc'ün zuhuru, Dabbe-i Arz'ın çıkması, semadan bir dumanın zuhuru ile insanları kaplayıp onlara elim bir azap ile azap etmesi. O kadar zorlanacaklardır ki artık insanlar şöyle diyecekler: Rabbimiz, bizden azabı aç, biz müminleriz. Duhan suresi on ikinci ayeti kerime. Bu hadisi şerifte şöyle gelmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkacaktır. Başının üstünde de bir parça bulut olacaktır. Orada bir melek bulunacak ve şöyle nida edecektir. Bu şahıs Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. Kendisine tabi olunuz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Tüm olarak yeryüzünün meliki dört tanedir. Onların ikisi müminlerden, ikisi de kafirlerdendir. Zülkarneyn ve Süleyman müminlerdendir. Nemrut ve Buhtun Nasır ise kafirlerdendir. Yere beşinci olarak Ehli Beytimden biri sahip olacaktır. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir başka hadis-i şerifinde şöyle buyurmuşlardır. Allahu Teala ehli beytimden birini çıkarmadıkça dünya çökmeyecektir. Onun ismi ismime uyar, babasının ismi dahi babamın ismine uyar. Daha önce zulüm ve adaletsizlik dolduğu gibi onun gelmesiyle dünya adalet ve hakların yerini bulmasıyla dolar. Bir başka hadisi şerifte ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Ashab-ı Kehf, Hazreti İsa'nın yardımcıları olacaklardır. Hazreti İsa aleyhisselam, Hazreti Mehdi aleyhisselamın zamanında yere inecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselam, Deccal'in etkisiz hale getirilmesinde Hazreti İsa'ya muvafakat eder. Onun saltanatı zamanında Ramazan ayının on dördünde güneş tutulacaktır. O ayın ilkinde ise ay kararacak. Bunların oluşu adetin ve müneccimlerin hesabı hilafına olacaktır. Muhbir-i Sadık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından bildirilen daha çok alamet vardır ki anlatılanlardan başkadır. Şeyh İbni Hacer, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alametleri üzerine bir risale yazdı ki onlar iki yüz alameti bulur. Vaat edilen durumu açık bir şekilde iken son derece cehaletlerinden ötürü bir cemaat dalalete saplandı. Sübhanallah onlara doğru yolu göstersin. Onun zuhuru yüz başlarında olacaktır. Şu anda dahi yüz başını on sekiz sene geçmiş vaziyettedir. Hadis-i şerifte Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alametleri hakkında şöyle anlatılmıştır. Şark tarafında bir kuyruklu yıldız doğup aydınlık verecektir. Bu yıldızın durumu da onun seyrine göredir. Yani yüzü meşrik canibine doğru, arkası dahi mağrip tarafınadır. Bu uzun beyazlık dahi onun arka tarafındadır. Bu mana icabı olarak ona kuyruk isminin verilmesi yerindedir.
Onun her günkü irtifaı ise meşrikten mağribedir. Ancak o kendisine has durumunda ağırlık taşıyan seyri ile feleğ-i azamın seyrine bağlıdır. Hakikat-ı hali en iyi bilen Sübhan Allah'tır. Hülasa Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur zamanı yakındır. Onun zuhur zamanı olan yüz asır başına gelinceye kadar nice mebdeler ve mukaddimeler zuhur edecektir. Allah ondan razı olsun. Onun zuhur mebdeleri ve mukaddimeleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin irhasatına benzer. O irhasat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nübüvveti zuhurundan evvel zuhura gelmiştir. Nitekim bu manada şöyle anlatmışlardır. Muhammed Resulullah'ın sureti olan Abdullah'ın nutfesi Amine'nin rahmine düştüğü zaman bütün putlar yüzüstü yere yıkıldılar. Bütün şeytanlar vazifelerinden alındılar. Melekler iblisin tahtını alt üst edip denize attılar. Kendisine dahi kırk gün azap ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğduğu gece Kisra'nın sarayı sallandı, on dört şerefesi yıkıldı. Mecusilerin ateşi söndü. Halbuki o ateş bin seneden beri yanardı. Bu müddet içinde hiç sönmemişti. Hazreti Mehdi aleyhisselam dahi büyüktür. Onun sebebiyle İslam'a ve Müslümanlara büyük takviye gelecektir. Onun velayetinin dahi zahir ve batın büyük tasarrufu vardır. Nice harika hallerin ve kerametlerin sahibi olacaktır. Onun zamanında nice hayret veren haller zuhur edecektir. Üste anlatılan manalar icabı olarak yerinde olur ki onun vücudunun zuhurundan evvel adet harici harika haller meydana gele. Tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nübüvvetinden evvelki irhasat gibi. Bu zuhura gelen işler dahi onun zuhur mebdeleri olalar. Nitekim anlatılan manalar hadis-i şeriflerden de anlaşılmaktadır. Bilesin ki bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Küfür her yanı istila edip hükmü cemiyet içinde aşikare işlenmedikçe Hazreti Mehdi aleyhisselam zuhur etmez. Aradan bin sene geçtikten sonra Hazreti Mehdi aleyhisselamın gelişi de bunun içindir. Onun mübarek gelişini Hatemer Rusul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz müjdelemiştir. Hazreti İsa aleyhisselam dahi aradan bin sene geçtikten sonra nüzul edecektir.
Mümkündür ki bu iki asrın daha hayırlı oluşu şu itibarla olur. Allah'ın veli kullarının çok zuhuru, bid'at ehlinin azlığı, fısk ve masiyet erbabının nadirattan oluşu, böyle bir şeyin oluşu dahi bu tabakadan bazı evliya fertlerinin o iki asırdaki evliya fertlerinden hayırlı olmasına münafi değildir. Misal olarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı söyleyebiliriz. Kaynak Mektubat.